0.
Yeni bir videodan selamlar arkadaşlar, ben Can.
Nurgül.
Dilanur.
Hacer.
Bugün sizlere ağız okuma challenge yapacağız.
Evet.
Uzun bir aradan sonra bir video ile karşınızdayım. Bu video sizden güzel bir like bekliyorum. Yani bu video güzel bir like gelirse bu ekibi tekrar toplama şansım yok. Yani atmayın, gerek yok.
Yani biz varsak işin içinde like olur.
<laughs>
Merak etme sen.
Oo.
Kesinlikle biz kazanacağız.
Biz kazanacağız.
Biz tabii ki de.
Biz kazanacağımız için bunlar anca konuşur, o kadar.
Bunlar konuşur, biz icraat yaparız.
İcraat önemli.
İşte
Aynen öyle.
Göreceğiz.
kendi ağızlarıyla kendilerini anlatıyorlar arkadaşlar.
Göreceğiz tabii.
<laughs>
Hadi başlayalım mı?
O zaman başlayalım.
Hadi başlasın.
Başlayalım.
İlk biz baş.
O zaman şimdi sıra bunlarda ve bunlar başlasın.
Evet.
Araba.
Evet.
Oha.
Evet.
Şuna basmam lazım.
Evet.
Ay geriye.
Bu ne ya?
Tuvalet. Klozet.
İğrenç nasıl?
Kulak. Kulaklık.
Evet.
<laughs> 2.
Market. Bakkal. Ba. Ba. Para. Ba. Ba'dan ne var ya?
Son bir dakika.
Barkod. Bakkal işte.
Bayrak.
<laughs> İyi, az daha bağır.
Bayrak.
Mandal.
Tamam.
<laughs>
Bayrak.
Yerini söyleyeceksin.
Ne?
Bayrak.
Market.
Hayır, bunu geçmek zorundasın.
Hindistan.
Aynen.
Hı?
Hindistan.
Hacer ağzında sadece iyi iyi. <laughs> Polis.
Evet. Kaç tane bildik? 2 tane.
3.
3.
Et.
Oha, 4.
Yumurta.
5.
Ne yaptınız ya sen?
Halı.
Evet.
6.
Yine.
Bunu geç.
Geç bunu.
Bunu da geç. Ata mı?
Geç.
Hemen anlatamayınca şey yapma.
Perşembe.
1.
Ne? Telefon. Televizyon. Top.
Tamam, bunların kaç oldu Dila?
<laughs>
3.
Ne?
Bar.
Aslan. Anlamıyorum, geç. Ne? P ne? <laughs> Pes.
Bar.
Pes.
Suyu tutuyor musun?
<laughs> Ne? PlayStation.
Bar mı?
Geç.
Anlamıyorum.
Hay anasını.
Ne? Çikolata.
Kaç oldu Dila?
4.
4.
Ne? YouTuber. YouTube. <laughs> Ne?
Aklıma fikri nerede? Kütüphane.
Ne? Anlamıyorum, geç.
Bunu da anlamamaz.
Son bir dakika.
Geç. Hadi. 8.
PlayStation. <laughs> Ne? 8. 8.
Acaba bitmedi mi?
5 oldu.
Az kaldı.
Ne? Şart. Şartçı. Şayla mı başlıyor? Şaibe.
Şarkıcı.
Bağırma.
İnşaatçı. <laughs> Ne? Sıra bunlarda. Bunlar 6 tane bilmişti. Biz de 6 bildik. Şimdi bakalım ipin koptuğu yer burası.
Aniyasaya. <laughs> Merhaba. Tamam.
1.
Oo.
Bir.
<laughs>
Pilot. Pi.
Az daha var.
Piko. Pinokyo.
<laughs>
Onu bilemez.
P.
Bence de bilemez.
Bi. Biro. Bilardo. Bino. Bilo. Biko.
Bağırma.
Ne diyor? Piyano.
<laughs>
Bilemez.
Piyano değil mi?
Bence geç.
Birazcık bağırabilirsin Lila.
İsmine bak, ismine bak.
K. Sa. Sakız. Sarı.
2. Bunu bilemez.
Ne? Bir şey bahçesi.
Ya nasıl?
A.
Ne bahçesi olabilir?
A değil mi? Hayvanat bahçesi.
Ya nasıl?
Kaç oldu?
3.
Çabuk.
Üzerine basma, altındakine bas.
Heyecan. Heyecanlı.
Evet, 4.
S. Sa mı? S mi? Da. K. Sakız. 8. Sempatik. Tatlı.
Aa, emoji yazdı.
5. 5.
Kibar. Hizmet.
De
Hi. Hamarat mı? Hi. Himaye. Hi mi? Ba.
Kaç dakika var Can?
Bahi.
son anlar.
Bakiye.
Bakayım.
Var, devam et.
Sa. K. Kartuş. Kartopu.
Bitti, bitti, bitti. Şimdi sıra bizde. <laughs> Siz 4 tane bildiniz.
Neydi?
4 tane.
Ya ne dördü ya?
4, 4.
Hayır, 5 bil.
Başla.
Şarkıyı aç.
Başladı mı şarkı?
Aa. Başladı.
Küçük.
Yunus.
Bağırma.
Büyük.
Yunus.
Yük.
Sadece ağzını oynat.
Geç.
<laughs> Geç.
Ne? Büyük. Ben.
Peynir.
Beni.
Peynir.
Paket.
Bağırma. <laughs>
Peynir.
Peynir.
Sen bak sesli yapıyorsun.
Bağırmıyorum, sen de böyle yaptın.
Hayır. Hadi.
<laughs>
Dur.
Başla. Hayır, gösterme yok. O kadar da
<laughs>
Hadi ama hadi.
değil. Hadi.
Zengin.
Zengin.
Evet.
Duyuyor ama ya.
Duymuyor.
Hayır, duyuyor.
Duymuyor.
Sessiz söyle.
Sessiz söyle.
Hızlı. Yorgun. Az güzel anlat. Doygun. Geç. Geç.
<laughs>
Süpermarket.
5.
Eczane.
6.
Tamam, bitti ya.
Bitti.
Hadi hadi.
Yes, bitti.
Kazandılar.
Ne oldu?
İşte bu.
Ne
Şimdi
1-0 oldu,
oldu?
hadi ne oldu?
tamam.
Bazıları konuşuyordu.
Ne oldu?
Ne oldu? İcraatı görelim.
<laughs> Evet, hadi icraat nerede?
Kazanan Nurgül ve...
Ama hile yaptılar.
Evet, hile yaptılar.
<laughs> Ağlamayalım,
Sesli konuştular. Ben kabul
Evet. Bu da
ağlamayalım.
etmiyorum.
Çak, çak.
mimiklerini yaptı. Hile yaptılar.
Evet arkadaşlar, çok güzel.
Kesinlikle kabul etmiyorum.
<laughs>
O zaman yastık savaşı.
Biz geldik yani.
Bir dakika, evet.
Tamam.
Öpüyorum.
Bir videonun daha sonuna geliyoruz.